Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben size kısa video yapacağım arkadaşlar ilk öncelikle. Arkadaşlar ekranda bir kayma olmuş. Onu ilerleyen zamanlarda yapacağız. Bu arada yanlış konuşmuşum aceleden. Ee, her gün bir video yine ay iki video. Ee, evet arkadaşlar iyi seyirler. Biraz ekran kayması olmuş. Böyle yeşile dönmüş. Kusura bakmayın. Bir dahaki bölümlerde tedavi şey ee, onları düzelteceğiz arkadaşlar. Kusura bakmayın. İlk öncelikle iyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih Bugün merhaba arkadaşlar. Survival Games'in birinci bölümüne karşınızda daha fazla Survival Games'in aşağıda unutmayın. Kanala abone siz de abone olabilirsiniz. Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, otuz saniye var arkadaşlar. Ortaya yardırmayacağız. Şuradan hemen kaçacağız. Ee, arkadaşlar daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Son üç, iki, bir. Hadi bakalım. Burada benim rotam yok arkadaşlar. İlk defa oynuyorum bu map'te. Yok, ilk defa değil, ikinci. Aklıma saramadım arkadaşlar. Ee, Survival Island'ı çok iyi hatırlıyorum. Sonra neyse şu, şu an odaklanmış durumdayım arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. Burada bir chest falan var mı? Bir dakika, hatırlamaya çalışacağım. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ilk defa Survival Games çekiyoruz. Kürşat da video atacak. Onunla biliyorsunuz zaten S V kurduk. Ee, onlarla uğraşıyoruz. İhtiyacını şey yapmak için para falan yatırıyoruz işte. S V'yi kurduk. Linkini falan aş önceki videodan bulabilirsiniz. Her gün iki video gelecek bu arada. Ee, birisi duyuru tarzında şeyler gibi. Birisi de böyle oyun videosu gibi de. Yalnız arkadaşlar biz hiç chest bulamadık. Şöyle chest'i arıyorum ama hiç chest yok yani. Bu map'te chest mi yok yoksa? Ee, webcam'i de açtım bu arada. Hoppala, çok kötü bir yere düştük. Ama ya bu map'i ben hiç sevmedim şu an. Video çıkmayabilir. Bir de böyle deathmatch'e kalırsam gülerim. Bir tane chest bulsak yeter lan. Tahta kılıç çıksın. Yemek çıksın. Zırh çıksın, yeter benim için. Tararız yani, sıkıntı yok. P V P ustasıyız biz. Kim kalmış oğlum eski P V P'cilerden? Evet arkadaşlar. Şu bar mıdır? Aha, adam var. Onda bir şey vardır bence. Adamın da ne olduğunu göremedim ama. Arkadan yardıralım be. Adamın Allah belanı.
Bas oğlum bas. Gençler biz öldük biliyor musunuz? Adam kesin yakaladı bizi. Adamın çok güzel şeyleri var. Bizde bir şey yok ya. Ortaya mı gitsem? Aynen ortaya bir yardırayım. İnşallah ortadan bir şey çıkar. Chest falan refillenmiştir de inşallah. Adam arkamızdaysa sıkıntı. Allah belanı. Demir set adam ya. Şöyle kaç kaç kaç. Abi kaçsana. Öldük öldük gençler, öldük. Hatırlatayım. Adam geliyor. Biz burada parti veriyoruz. Bana vuracak bak. Vurmadım mal. Gençler siz orada kapışın. Ben hemen şurada bir tane chest var gördüğünüz üzere, ona bir bakacağım. Adam inşallah beni kovalamıyordur. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle kaç kaç. Ama yemek sıkıntı mı olacak şimdi? Abi bir chest olsun hadi, yemek olsun artık. O, o chest yok ya. Uf. Arkadaşlar yüzümün yarısı çıkabilir. Kameraya odaklandım. Ben böyle map'im var ya. Amık. Gibi map geliyorsunuz ya. Arkadaşlar e, Bed Wars falan, Turf Wars, Skywars falan gelmesi istiyorsanız, istiyorsanız aşağıdan yorumlarda yazın. Ben son bundan sonra Bed Wars çekeceğim zaten. Evet arkadaşlar, açlıktan öleceğiz. E, belli yani her türlü. Aha chest. Yemek çıkar inşallah. Set çıktı. Of baba. Pro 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 baba pro pro pro. Evet gençler. Allah belanı. <laughs> Arkadaşlar öyle bir şey oldu ki. Neyse arkadaşlar, öbür elde görüşmek üzere, çıkalım. Evet arkadaşlar, ikinci ele geldik. Hadi bakalım. Dur saçımı yapayım şöyle. Evet, kaç dakika kalmış ona da bir bakalım. iki dakika var daha. Sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar biraz küçülteceğim. Evet, kalbimiz de görünsün çünkü. Şöyle. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yere koydum bence. Şöyle. Aynen, çok güzel. Şimdi şunu da biraz yukarı aldım mı? Müthiş arkadaşlar. Kanka ne haber ya? Ee... Aha bizim arkamızda tam bir yer var. Ortaya mı yardırsak? Oha map kaç kişilik birader. Kanka ne haber? Aha admin Ponix. Ponix, Ponix, Ponix. Aşağıda bir yer var herhalde. Merdiven olmuyor ama neyse. Ben buradan gideceğim. Fuck you Allah. Şöyle yardıracağım arkadaşlar. Bu tabela değil mi? Aynen. Arkadaşlar Melih'le de P V P gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Hastalandım galiba lan. Hapşıracağım gibi oldum böyle burnumu tıkayınca. Bir şey olmadı. Abi hadi ya.
Daha bir dakika varmış. What the fuck. Arkadaşlar bir de sohbeti gizli yaptığım için yani kapadım sohbeti. Niye ben öyle baktım anlamadım. Yani daha webcam'le video çekmem herhalde. Arkadaşlar ben sizi bekletmeden hemen gelin. Evet arkadaşlar ben geldim. Fazla olmadı hemen. Zaten üç saniye sonra başladık. Ee, adam adam herhalde. Abi niye koşmadım? Koşulmuyor çünkü karda yavaşlıyor insanı. Şuradan hemen ben bir yardıracağım. İnşallah chest çıkar iki üç tane ya. Şuradan hemen yukarı çıkalım. Parkur ya. Parkur. Parkurda pro. Aha yemek verdi, tam sıkıntı yok. <laughs> Easy peasy and crazy. Easy peasy. Ya abi buraya kadar geldik, bari bir chest ver ya. Yok ya yok. İnsan bir chest verir daha buraya kadar geldik. Abi niye koşamıyorum ben? Dur şurada da bir yerler var. Aynen. Hadi güzel bir set. İşte bu. İşte bu. Şunları şöyle bırak. Bırak bırak. Çabuk. Şimdi. Kafalık, ayakkabılık. Yemek. Balta tamamdır. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Envanter düzeni yaparsak. Hepsini bunların yaptık gençler. Adam bizim bir üstümüzde. Galiba. Çakmak, çakmak ya bir şey yapmıyoruz. Çakmak yakılmıyor yani herhalde. Neyse bir tane alalım. Olmazsa bir iki tane alalım. Şöyle yakabiliyor muyuz? Evet yakamıyoruz. Ondan dolayı çakmaklar fazla yer yapmasın diye koyacağım abi. Bug oldu evet. Envanter bug oldu gençler. Sonra şunu bir değiştirelim gençler. Chest'e bunu koyalım. Bunu da koyalım. Sana da bir koyalım. Adam öldüreceğim. Adam burada değilmiş hani. Burada olsaydı şaşardım. Ha, şu aşağıdan mı indi yoksa? Burada aşağıda bir merdiven var. Yok tamam. Adam buraya geliyor, sıkıntı yok. Gel gel kardeşim, gelir misin? Gel, inşallah setin güzel değildir. Alma yani beni. Şurada bir chest var mı? Yok. Hemen geliyorum kardeşim. Gel.
Makro. Aha, sessiz la bu. Velet velet. Hehe. Velet. Allah belanı, hack mi lan bu? Allah, sıçtık gençler. Sıçtık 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 sıçtık. Kaç gençler, kaç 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 kaç. Kaç. Aa, öldük biz. Öldük öldük öldük. Adama bak ya. Adama bak. Adama bakın. Adama bakın. Adama bakın. Oha, hack. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Hack. Arkadaşlar bakın. Havaya bakıyor, böyle böyle vuruyor. Yani az şöyle bakıyor. Böyle böyle vuruyor gençler ya. Bir de durmadan vuruyor yani. Saniye saniyesinde şöyle şöyle tarıyor bildiğiniz. Arkadaşlar neyse. Evet, iki eli de kaybettik arkadaşlar. Birisini aldık, birisini birisini öldük. Bir kill, iki dead. <laughs> Evet arkadaşlar, daha fazla video gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala siz abone olabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.